1961 yılına gidiyoruz. Albero Tal. C4 İngiliz açılışı. E5, at C3, D6, G3 ve F5. D4 hamlesini yaparak oyuna devam ediyor. E4 hamlesini oynamıştır. Albero F3 hamlesini yaparak Tal'in güçlü gözüken merkezini ama oldukça kırılgan piyonlarını almak isteyecektir. At F6 E4 piyonunu desteklemiş oldu ve fil G2'den sonra bir kez daha E4 piyonu istek altında olmuştur. Tal E4'teki piyonun artık savunacak hali olmadığını görünce piyonu alır F3 hamlesini oynamıştır. Albero at alır F3 yapmıştır. At alır F3'ten sonra Tal G6 hamlesini oynamıştır. Kısa rok ve G7. Albero E4 hamlesini yaparak oyuna devam etmiştir. Tal E4 hamlesini yapmıştır. Albero G5 ile oyuna devam etmiştir. Tal kısa roku tercih etmiştir. Albero E4'teki piyonu almıştır. Tal E4. Albero kale hamlesini devreye sokuyor. Vezir F8 ve Albero at alır E4 hamlesini gerçekleşmiştir. Tal at C6 hamlesini oynuyor. Albero fil E3 hamlesini yaparak oyuna devam etmiştir. Tal gelişimini F4 hamlesini yaparak devam ettirmiştir. Albero burada vezir D2 hamlesini yaparak kalesinin gelişimini sağlamaktadır. Tal E8 hamlesini yaparak gelişimini bitirmiştir. Burada Albero at G5 hamlesini oynayarak güzel bir kareye yerleşmiştir. Tal E3 hamlesini yaparak beyaz fili alıyor. Burada Albero D5 hamlesini oynamıştır. Tal H8 ve Albero F7 hamlesini yaparak şah yapmıştır. Eğer Tal G8 hamlesini oynarsa büyük ihtimal Albero H6 karesine yerleşip çifte şahla gelirdi. Git gel yaparak oyunu beraberlikle bitirebilirdi. Ve Tal sizce beraberliğe razı olur mu?
Bir de böyle aktif bir vaziyetteyken. Tabii ki hayır. O yüzden Tal vezir fedasını yapmıştır. Yani vezir alır F7 hamlesini oynamıştır. Fil alır F7'den sonra kale D3
Ver
ve vezir E2 karesine kaçtığında fil alır D4 şah temposuyla geliyor. Albero şahını G2 karesine kaçmıştır. Burada Tal at E5 hamlesini oynamıştır. Albero oldukça taktiksel bir hamle yaparak D1 hamlesini oynamıştır. Tal kale E3 hamlesini yaparak tempoyla kalesini oyunda tutmaya devam etmiştir. Vezir F1 kaçtığında beyazlar fil E4 hamlesini yaparak şah yapmıştır. Albero H3 hamlesini oynamıştır. Ve Tal kale F3 hamlesini yaparak ver veziri ver fili demiştir. Burada en son vezir E2 hamlesi oynanmıştır. Tal fil F5 hamlesini yapmıştır ve Albero oyunu terk etmiştir. Burada eğer G2 oynansaydı kale F2 hamlesiyle Albero'nun vezirini alacaktı ve materyal üstünlüğüyle oyunu kazanacaktı. Burada şah H4 yapılırsa elbette burada birçok mat hamlesi olabilirdi ama biz en basitinden gidelim. Mesela kale F2 hamlesi oynanırsa Tal hem veziri alır hem de at F3 hamlesini yaparak mat yapardı. O yüzden Albero oyunu terk etmiştir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın.